Hello, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Zemzem suyu şişesi, içinde de zemzem suyu var. Bunu atacağız ve böyle durmasını sağlayacağız. Düşünsenize atıyormuşum, şöyle duruyormuş. Tamam, ilk önce şöyle bir başlayalım. Olmuyor. Bu oyunda Flappy Bird miydi? Olmuyor ya. Siz biliyor musunuz arkadaşlar, ben bir kere şöyle attım, bu dönmüş. Bakın bir dakika. Attım, bu dönmüş, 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 dönmüş. Böyle gelmiş, sonra zıplayıp şöyle gelmiş. Evet arkadaşlar. Gerçekten böyle. Hatta bir de gözüm kapalı yaptım. Yine bu sefer böyle, bu sefer iki kere sekti şöyle. Şöyle. Böyle sekmişti. As Aslı'yla ben vardık. Aslı da benim kuzenim. Şeyde kuzenim miydi? Sonra onunla birlikte yapmıştık. O da Almanya'da. Oh. Gelmeyin, gelmeyin. Çekim var, gelmeyin.
Şunu bir yemeklerin altını bir kıssan mıydı?
Tamam, seni çekmiyorum. Tamam, geç. Tamam. Babaanne, bu şişe neden? Bu şişe neden böyle zıplayan top gibi?
İçi dolu onda.
Oh. Oh.
Bismillah. Lan oğlum. Bu arada arkadaşlar bir tane şarkı yapmayı planlıyorum. Şarkının adı ne olsun? Onu yorumlara yazın, tamam mı? Bir tane şarkı yapmayı planlıyorum. O nasıl bir şarkı olsun? Şu ana kadar bir tane yaptım. Hadi. Burada arkadaşlar çok isterseniz kılıç videosu da çekebilirim şöyle. Adam dört beş tane su şişesini alıyor. Şöyle vuruyor. Şöyle mesela karpuz alıyor, muz alıyor. Ben de öyle videolar çekmeyi planlıyorum derken şöyle gelmiş. Şöyle döndü. Bu, bu sahneyi ağır çekimde izlemelisiniz siz. Bu sahneyi siz ağır çekime alın telefondan. Aa, izleyin. Gitgide yaklaşıyoruz. Tamam. Oğlum. Lan düz durdu lan. Lan böyle sürmüş. Ay. Bu arada arkadaşlar size bir tane film öneriyorum kardeşlerim. Gerçekten iyi bir film. Ben o filmin on dördüncü bölümündeyim. Ömer'e en son araba çarpmıştı falan filan konuşuyorlardı. Ama Kadir abi neden ayrıldı ki filmden? Bunu, ben bunu düşünüyorum. Ama Kaan, Kaan gerçekten iyi oyuncuydu ya. Oy. Ah! Ah! Arkadaşlar artık video süresi yetmeyecek. Tamam, o yüzden şimdi kapatıyoruz, tamam mı? Şimdi video burada bitiyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Son bir kez daha yapayım. Hadi bir kez daha. Ah! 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 Ay! Ah! Oldu Lan oldu. Oldu, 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 oldu. Oldu, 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 oldu. Oldu. Oldu.